Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Merkezi'nde Ankara Muhtarlar Konfederasyonu Başkanı Behçet UYANIK ve muhtarlar ile bir araya geldi. Muhtarların sorunlarına değinen Enginyurt, Demokrat Parti olarak her zaman muhtarların yanında olduklarını söyledi.
Demokrat Parti olarak bize göre öncelikli olarak muhtarın iade itibar yapılması gerekir. Nedir bu? Muhtar yeniden şehrin, mahallenin, beldenin, köyün yetkili aksaçlısı olmalı.
Başkanım bir müsaade eder misin? Şöyle almak isteyen varsa şöyle dağıtıyorum.
Yeniden uzlaştırıcı olmalı, barıştırıcı, kaynaştıran olmalı. Bunu sağlamak durumundayız. Muhtarın silah taşıma hakkı ile ilgili Sayın Başkan ifade etti. O konuda da bu kardeşimizin hakkı fazlasıyla var. Bu yasal düzenlemeden en fazla muzdarip olan bendim. Gerçekte de öyledir. Ben bazen, e, bazen değil, seçimlerde bu sözü çok kullanıyorum. yirmi dört Haziran seçimlerinde de kullandım. Milletvekili adayı olan bazılarına dedim ki, siz dedim liderize dua edin. Siz köyünüze muhtar bile olamazsınız dedim. Kendi halinize kalsanız. Biri dedi ki ya niye dedi bizi bu kadar küçültüyor? Yok dedim. Muhtar olmak vekil olmaktan daha zor dedim. Vekil olmak kolay. Lider sizi birinci sıraya yazıyor.
Evet evet.
Partinin oyuyla vekil oluyorsunuz. Kimse sizi tanımasına gerek kalmıyor. Ama muhtarlık öyle değil. Kapı kapı dolaşman gerekiyor. Kendini tanıtman gerekiyor. Anlatman gerekiyor. Kabul görmen gerekiyor ki muhtar olasın. Bazıları bizi sınıflandırmaya çalışıyor. Şunun yanındasınız, bunun yanındasınız. Hayır, biz hiç kimsenin yanında değiliz. Biz çiftçinin yanındayız. Biz işçinin yanındayız. Biz köylünün yanındayız. Biz emekçinin yanındayız. Biz emeklinin yanındayız. Biz memurun yanındayız. Biz esnafın yanındayız. Kısacası biz milletin yanındayız.